Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kolektife niyet ettiğimiz bu kahve fincanında bakalım beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak. Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Ve dilekleriniz tutulduysa eğer en son dileğiniz olacak mı olmayacak mı onunla da alakalı hemen bakacağız sizlere. Özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler belirmiş, niyetinize fincanımızı açıyoruz arkadaşlarım. Şöyle gösterelim. Şurada bir e, kucak açma. Bakın sanki böyle bir kuş gibi kanatlarını açmış arkadaşlarım. Yani siz yeni bir hayata e, kucak açmak istiyorsunuz. Aslında tabii ki e, yeni başlangıçları, e, bahar gibi yeniden doğuşu simgeleyen bir görüntü diye düşünüyorum arkadaşlar. E, beğenmediğiniz ve memnun olmadığınız halinizden eser kalmayacak. E, şu anki durum, durumunuza, aynada kendinize çok iyi bakın. Tamamıyla değişeceksiniz. Tepeden tırnağa. Sadece fiziksel özelliklerinizden bahsetmiyorum. Duygularınız, düşünceleriniz, tavırlarınız, bakışlarınız, konuşmalarınız hepsi değişecek. Tabii ki e, kişisel özelliklerinizi geliştirmek için e, faydalanabileceğiniz ne varsa bunların hepsini başaracaksınız. Öğrendikçe, yeni bilgiler edindikçe hayata olan bağlılığınız e, ya da bağımlılığınız yükselecek arkadaşlarım. Açıkçası siz kendinizin e, yeni farkına varacaksınız. Ve bu geçen süre de e, size ders olacak. Ama bundan sonrası için de sizin için çok güzel geçecek diyebilirim arkadaşlarım. E, şimdiki zamanınızda e, burada sanki geçmişinizden sıyrılıp bugününüze geldiğinizde e, falınızın size net olarak verdiği e, hemen kendine gel mesajı. Yani size diyor ki kendine gel, uyanmalısın. Bu uykuya fazla daldın, artık kendine gelmelisin. Şimdi burada e, ilişkinizle alakalı bir çözüm içinde olduğunuzu, e, bir çözüm odaklı e, düşüncelere girdiğinizi ve bu yola çıkarken de e, aslında tam da bu noktada içten içe yaklaşan e, o değişimi istiyor gibisiniz. Ne olursa olsun, yani bu değişim nasıl bir değişim? Özellikle ikili ilişkilerinizde e, ya devam edeceğiz ya bitireceğiz. E, ya onsuz bir hayata devam edeceğim ya onunla birlikte. Yani buna benzer e, şartlar sunabilirsiniz karşı tarafa.
İnşallah ki e, istediklerinizde sevdiğiniz kişilerle bir arada olursunuz diyorum arkadaşlarım. Burada ters giden bazı noktalar var. E, sanki geleceğin sır bohçasını hafifçe e, aralamama e, yardımcı olması için şu anda bu falda gördüğüm figürler birçok şeyi ters e, çıkarmış aslında. Şimdi burada maddi konulardaki kaygılarınızın e, gün yüzüne çıkmasına yardımcı olmuş, vesile olmuş. Tabii ki fark etmeden düşüncelerinizin en alt tabakalarında yokluk bilincini e, çalıştırıyor olabilirsiniz. Yalnız şunu unutmayın, evrenin düşüncelerde başlayan e, hassas bir dengesi olduğu için bu fikrinizin derinlemesine temizlenmesi gerekiyor. Yani bunu sadece maddi konularda yaşayacağınız e, sıkıntı olarak düşünmeyin. Her konuda yokluk çekebilirsiniz. E, bu duygu içinde yaşamaya devam ederseniz hayatınızın e, bereketi ve neşesi kaçabilir. Elinizdekilere her daim şükretmeli, sahip olduklarınızın mutlaka kıymetini bilmelisiniz arkadaşlarım. Şimdi ilişkiler konusunda ise e, kafanızda bazı yargılarınız var. Bunları keşfetmenizle birlikte e, resmen önünüzde e, bir düğüm gibi duran konular tek tek açılmaya başlayacak arkadaşlar. E, şimdi burada yani bakın her şeyi bir kenara atın. E, telefonunuzdan böyle bir an vazgeçin. E, ve sessizlik içinde e, bir huzura uzanın. Yani şöyle bir kendinizi dinleyin. Telefonu şöyle bir, bir saat kapatın. E, daha sonra defalarca sohbet e, ettiğiniz kişilerle e, yüz yüze görüşmeye çalışın. Ama bu iletişim olmadan, yani telefon olmadan bunu deneyin. Çünkü telefon e, işin içine girdiği zaman odaklanmakta bence problem yaşıyorsunuz. Yani belki o kişilerin konuşmalarını da yanlış anlayabiliyorsunuz. Çünkü kafanız başka yerde ya. E, o yüzden sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada gelelim asıl figürlere. Bugünlerde e, araba satışı yapmak isteyenler doğru zaman. Bunu merak ediyorsanız doğru zamandasınız. E, özellikle şu on on beş gün e, sizler için gerçekten mükemmel bir zamanlama. E, bunu yapmak istiyorsanız bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Bu bir. İkincisi ise e, iki tane hemen hemen aynı yaşlarda bayan. E, vallahi kol kola giriyorlar böyle altın kızlar gibi, ne güzel, oh şahane, mis gibi. E, kafa nereye onlar oraya. Çok fazla her şeyi takmıyorlar ya da takmamaya çalışıyorlar. E, evde ne yaşadıklarını, hangi sıkıntıları yaşadıklarını tabii ki kimse bilemez. Onlar da belki e, böyle bir yol buldular. Hani neşelenmek için, huzura ermek için e, gerçekten altın kızlar gibi, yani el ele tutuş, tutuşup her yere gidiyorlarmış gibi geldi. Şimdi bunun bu bir tanesinde bu kadının e, bir başına böyle bir çorap örülmüş.
Ya da başına birisi dolanmaya çalışılıyor. Ee, yani belki de parası varsa, evi varsa, pulu varsa e, bir erkek onunla e, ciddi evlenme niyetinde. Fakat bu bayanın yaşı kırk yaş üzeri. E, yani çorap örülmeye kastım. Eğer erkeğin yaşı küçükse e, sakın ola buna adım dahi atmayın. Bakın ciddi söylüyorum, üzülen siz olursunuz. Hem paranızdan olursunuz, hem huzurunuzdan olursunuz, hem de kendi gururunuzu ayaklar altına almış olursunuz. Açık açık söyleyeyim. Ee, sizin kafanıza çok büyük bir çorap örülmeye başlanmış. Ee, bu tabii ki zamanı gelince kendi yaşıtınızla, kendi denginizle bu olabilir. Tabii ki e, yaş problem mi? bir iki yaş problem değil ama on beş yirmi yaş e, muhakkak ki problem biliyorsunuz ki yani. E, problem olmaz, yaş problem değil falan diyorlar ama onların hepsi çok saçma. E, kesinlikle erkek bir kadından küçük olmamalı arkadaşlarım. Dediğim gibi bir iki yaşta bir şey yok. Yani bir ya da iki yaşta bir şey yok. Ama e, ilerisi e, sıkıntı. O yüzden e, hem malınızdan olmayın, hem keyfiniz bozulmasın, hem tadınız kaçmasın. Böyle hazır böyle altın kızlar gibi mis gibi dolaşırken e, hiç başınıza çorap ördürmeyin derim. Şimdi burası. Burası tam bir muamma. Göstereceğim. Şimdi bakın. Bir kadın sanki bu erkeği karşısında gördüğü için çok şaşkın. Bu erkek dizlerinin üstüne çek, çek, bakın çökmüş, elinde bir çiçek var. Fakat kadın nedense ondan bu çiçeği almıyor. Yani bu kadın geriye çekilmiş arkadaşlar. Ne olmuş da geriye çekilmiş? Bu çiçek almış, böcek almış, eğilmiş, kalkmış, işte dizlerinin üstüne çökmüş nafile. Yani bu kadın bundan hala daha bu şekil, bu durumdan bir erkekten çiçek almıyorsa muhakkak ki aralarında çok büyük bir problem geçmiştir. Ve bu kadın da kendini tamamen geriye çekmiştir. Çünkü bunun hayata bakış açısı arkada. Ön tarafla alakalı hiçbir şey düşünmüyor inanın arkadaşlar. Yani bu erkeğin e, maksadı ne, bir evlilik teklif mi edecek, ne edecek bilemiyorum. Yani buna bağlı bir durum mu? Onun için mi diz çöküyor? Ama e, bu çiçek sanki böyle havada kalıyormuş gibi. Yani yaptığıyla kalacakmış gibi duruyor arkadaşlarım. Şimdi bazı gölgelerin altında yaşamak size e, son derece sıkıntı veriyor. Yani bu gölgeler ne gölgeleri? E, hayatınızda size müdahale etmeye çalışan, sizi durdurmaya çalışan, e, sizin düşüncelerinizi yok saymaya çalışan insanlardan oluşan bir topluluk. E, şimdi sizin tabii ki e, onların bu gölgeleri sizin üzerinize çökmüş gibi duruyor. Yani siz aslında güneşi görmeyi beklerken, güneş görmek isterken e, bu gölgelenmeler e, hayatınızı çekilmez bir hale getirmiş. Bundan sıyrılmak istiyorsunuz, bundan kurtulmak istiyorsunuz. E, fakat sizin için bir şehir değişikliği, çok büyük sıkıntı yaşayanlar için bir ev ya da bir şey, şehir değişikliği şart olmuş. Yani kendi ferahınız, sağlığınız, huzurunuz için bunu bir an önce yapmalısınız. Evet, her şeyin başı maddiyat gerçekten. Para olmadan hiçbir şey olmuyor.
Ee, inşallah ki her şeyi yoluna koyacaksınız. Sadece başarmanın yol, yarısı inanmaktan geçer. Birazcık e, inanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani olmaz diye inanın, hiçbir şey yok. Her şey oluyor. Gün geliyor neler oluyor. O yüzden siz de sadece inanın sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar tabağımızda, yani burada gelecek olan iki tane haberin de başta çok büyük olmasına rağmen böyle araladıkça küçüldüğünü göreceksiniz. Yani bu haber sizi başta heyecanlandırabilir. Sonra bu haber geldikten sonra, araladıktan sonra bu heyecanınız boşa gidebilir diyor falınız. Yani e, aldığınız haberlere göre e, çok fazla tepki vermemeye çalışın. Yani bunu söylüyor açıkçası. E, yalnız burada e, bir bayan yanı başınızda sanki sağ kolunuz gibi duruyor. E, sizi mutlu ediyor. Varlığıyla bir kere mutlu ediyor. Sizi e, her güzel şey yaptığınızda alkışlıyor. Kötü bir şey yaptığınızda da kötü bir şey olduğunu da söylüyor. E, evet, güveniyorsunuz. Belki ailenizden daha fazla güveniyorsunuz. E, ve siz bu kişiyle çok güzel bir iş başaracaksınız. İnşallah Allah'ın izniyle. Yani şöyle güzel, ferahlı, e, maddiyatla alakalı, parayla alakalı güzel gelişmeler yaşayın ki siz de önünüzü daha rahat bir şekilde, daha aydınlık bir şekilde görün arkadaşlarım. Çünkü bu kadar karamsarlık bir insana ağır geliyor gerçekten. Hepiniz için söylüyorum. Hepimize ağır gelen şeyler bazı zaman oluyor. Bunları e, konuşarak atlatabileceğiz. Yani bakın hemen hemen dört bitti, beşinci yıla gireceğiz. E, vallahi terapi gibi. Ücretsiz fallarımızı izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz arkadaşlar. E, lütfen kanalımıza destek olmayı unutmayın. E, unutmayın ki emek veriyoruz ve emeklerimin karşılığında e, takdir edersiniz ki görmek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.